Siz açıya ticari açıdan bakıyorsunuz. Ben de ben de imar açısından bakıyorum, yasa ve yönetmelik açısından bakıyorum. Yapılan iş yasa ve yönetmeliklere aykırıdır. Usulsüzdür, yasal değildir. Ben o açıdan, o açıdan
Ya Behçet Bey, <clears throat> ben şunu ifade edeyim, müsaade ederseniz. Zaten TOKİ istese istediği yerde imarını yapıyor.
yapsın. Başkanım yapsın, niye?
Burada başkanımızın görüşmeleri, uğraşı belediyeye arsa kazandırmaktı.
İkili çalışmalarından dolayı.
Ya biz yapalım ne olacak? Zaten TOKİ istediği yerde istediği imarı yapıyor.
Ama başkanım,
Ama belediyemize de çok ciddi bir iki yüz yetmiş metre kare ne demek yani?
başkanım, başkanım TOKİ de yapamaz bunu, bu şekilde yapamaz.
iki yüz yetmiş dört.
Niye yapamaz?
Yapar başkanım, TOKİ istediği yapıyor.
Bakın niye yapamaz? Ama şimdi yasayı çiğnerse yapar. Kanunsuz yaparsa yapar. TOKİ arsa mafyası mı? Başkanım yapar diyorsunuz ama yasa var, yönetmenlik var.
Söyleyebilir mi? Onu söylemiyorum.
Yani TOKİ, TOKİ denen kurum yasalara ve yönetmeliklere bağlı bir kurum değil mi?
Evet. Yani neticede belediyemize çok çok ciddi bir arsa geliri.
Olur mu öyle şey yapar, yapar diyorsunuz. Başkanım şimdi bakın, bakın ben,
Bak kredi kullanıyoruz Behçet Bey. Kredi, kredi kullanıyoruz ki iş yapalım, projelerimizi hayata geçirelim.
bakın ben işin, işin
Bak burada çok ciddi bir gelir elde edeceğiz belediye olarak.
ben gelirim, ben tabi diyorum siz ticari açıdan bakıyorsunuz, ben de yasa ve yönetmenlik açısından bakıyorum. Meclisi bu konuda bilgilendirmek mecburiyetindeyim. Başkanım, tamam şimdi bakın,
Eyvallah. Mecliste geliyoruz. Sıkıntı yok.
bu, bu belediye yasasının ek sekizinci maddesine bakın. Burada ne diyor? Şimdi siz bu kamu alanını, kamu alanını yerine konut alanına çeviriyorsunuz. altı yüz küsur dönümlük yeri konut alanına çeviriyorsunuz. Bu eşdeğer miktarda yer bırakmak mecburiyetindesiniz. Bıraktınız mı?
Bırakıldı başkanım.
Bırakıldı, bırakıldı.
Efendim?
Bırakıldı.
Neresi?
Bilmem söyler.
Neresi bırakıldı?
Onur Bey.
Başkanım hemen poli- polis okulu olarak tanımladığımız bölge yok, ilave imar.
Efendim? İmar, imar içinde mi dışında mı? Olmaz.
Başkanım e, ilave imar olmasa bıraktığımız alandaki yer kar
İlave imar olmaz. İlave im olmasa diye bir şey yok. İlave imarda siz eşdeğer alan bırakamazsınız.
yok. Tamam başkanım, şöyle
Yani yeni, bakın yeni bir imar planı yapıyorsunuz.
şöyle tarif edeyim başkanım. Eşdeğer altı yüz kırk dönümlük eşdeğer alan bırakılacağı için revizyon imarın içerisinde nereden bıraksak onun da gereksinimi olan alanı bırakmamız lazım. O yüzden evet.
Bakın müdür bey ben ne diyorum? Eşdeğer alanı, yasa ne diyor?
Tamam.
Açın sekizinci maddeyi, ek sekizinci maddeyi okuyun. İmar planının diyor ki, imar yasasının diyor ki beş yüz metre yarıçaplı bir daire içerisinde O alanı eşit özelliklerde yer bırakmak mecburiyeti var.
Evet.
Eğer kaldırıyorsanız bu kamu alanını veya yeşil alanı,
Tamam. İşte biz bu alanı kaldırıp hemen imarımızın sınırında olan altı yüz kırk dönümlük yere mes-
İmar sınırı değil, bakın ifadeyi doğru kullan. İmar dışında değil. Burası sarı nokta mı?
imarlı yerde, imarlı yerde bırakacağımız
Müdür Bey sarı nokta mı? Burası.
sarı gelişme, evet, sarı gelişme alanı.
Değil.
Sarı gelişme, evet, aynen.
Değil.
Üst ölçek.
Gelişme alanı değil. Bir, bakın yasa diyor ki eşdeğer alan bıraktığınız yer o değiştirdiğiniz yerin özelliklerinin aynısını taşıyacak.
Tamam.
Şimdi bu dümdüz bir arazi bu. Kaldırdığınız yer. Bıraktığınız yer de kayalık, eğri, büğrü, konut yapılamayacak.
Tamam.
Burada ne yapılacak?
Ey
Okul yapılacak.
baş baş
Sağlık ocağı yapılacak. Bakın siz bir ilave imar planı yapıyorsunuz. Burada bu kararda ilave imar planı yapılacağına dair bir hüküm veya bir madde var mı? Yok.
eşdeğer alan bırakıyoruz başkanım.
Ya eşdeğer alanı imar planı dışında bırakıyorsun. Bu ne demektir?
İçinde nasıl bırakacağız başkanım?
Bakın <laughs> nasıl bırakacağım diyor.
Onu söyleyelim.
Tamam, dışında bırakıyorsun. Bu ne demektir?
Evet.
Bu ilave imar planı yapmak demektir.
Bırakalım TOKİ yapsın biz de bakalım.
Hani kararın senin?
Tamam baş, başkanım, mevzu zaten eşdeğer alan bırakılacak yerler zaten imara sınırlı olarak.
beş yüz metre mesafede olacak. Ne kadar mesafesi var?
Mesafe, biraz mesafe var ama ama başkanım yer bulamıyoruz.
Biraz değil, kaç kilometre? Onu bırak.
Yer, yer.
Ya kardeşim doğru dürüst yapıyorsanız doğru dürüst yapın. Karar eksik, yanlış. Burada mecliste siz, bakın
Evet.
Evet.
mecliste siz o eşdeğer alan olarak bıraktığınız yerin yeni ilave imar planı yapıldığını da ifade etmeniz lazım bu kararda. O olmadan sizin bu kararınız geçersizdir.
Ama onu o kararda eklenebilir o ilave.
Niye eklemiyorsunuz ya?
Ekleyebilirim.
Eklesin o şekilde
Hani
Eşdeğer alan.
ekleyin.
yapmamışsınız? Yok.
Kayıtlar o şekilde ekleyin. Tamam Behçet Bey.
Efendim?
Teşekkür ediyoruz. Meclisi
Eklenecek diye bir şey olmaz müdür bey. Bir şey başkanım. Yok burada öyle bir şey.
Meclisi, meclisi bilgilendirdiniz.
Oylanacak. Doğru dürüst yapın bir şeyi. Ya rica ediyorum. Bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Yasaya, yönetmenliğe uygun. İmar yasasına aykırı. Efendim, yönetmenliğe aykırı. Her şeye aykırı. Eksik. İmar, ilave imar planı yapmanız lazım. Şimdi bu altı yüz dönümlük yer müdür bey. altı yüz dönümlük yeri siz imara ilave ediyorsunuz ama kararda bununla ilgili ne bir açıklama var, ne bir karar var, ne bir teklif, hiçbir şey yok. Nerede efendim e, şeyin imar dışında bir yer. E, ilave imar planı diyor. Bilmem ne diyorsun. Hani meclis kararı almanız lazım. Niye almıyorsunuz eksik? Birisi dava açsa ne olur? Ki ben açarım.
Dava açsınlar bakalım.
Ya olur mu? Yargıya giderim açarım.
Evet.
Derim ki eksik, yanlış, hatalı. Böyle olmaz. Hangi bilirkişi gelirse gelsin der ki yanlış yapılmış.
Yapılmaz yani. Ya ben doğruyu söylüyorum, kabul etmiyorsunuz. Olmaz.
Önümdeyken getirirler eksikleri, düzeltiriz. Evet, gündem maddesini
Ya ne kadar kolay ya başkanım ya, ne kadar basit mesele olarak görüyorsunuz ya.
ya ne yapalım, oylamayalım mı Behçet Bey?
Yani ki oylamayacaksın, kaçacak, geçecek, düzeltilecek, düzeltilecek.
Yok, biz, biz bu, biz bu maddeye oylayacağız. Yani kabul eder etmez meclis.
Başkanım, başkanım düzeltilecek, gelecek ay gelecek. Olmaz böyle. Böyle hemen oldu bittiye getirmeyin lütfen. Bu olmaz. Yanlış, eksik.
Bir saniye. Evet, gündem maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Komisyon.